Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle YouTube kanalımızdaki videolara kapak hazırlamayı Canva programıyla nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle uygulamayı telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Bilgisayardan da aynı uygulamaya ulaşabilirsiniz. Herhangi bir hesabınızla uygulamaya giriş yapabiliyorsunuz. Gmail hesabınızda kolaylıkla giriş sağlayabileceksinizdir. Uygulamamız açıldı. Artı işaretine basıyoruz. Burada birçok boyutta tasarım var. Bizim işimize yarayacak şu anki tasarım boyutu YouTube küçük resmi olarak geçiyor. Ana ekranda çıkmıyorsa yukarıda ara yerine aynı ismi yazarak siz de buna ulaşabilirsiniz. Boş bir sayfa oluşturdu bize. Tasarımımızı oluşturmaya başlayacağız. Son hazırlamış olduğum videoya bir tane kapak yapmayı düşünüyorum. Onun için öncelikle e, tasarımlardan arka plan seçebilirim. E, beğendiğim bir tanesini seçmeye çalışayım. Çok da aşağıya inmeden şunu seçtim. Bu arka planım olsun dedim. Bu resme ihtiyacım yok. Bu yazıyı kullanabilirim. Bunu kenara alalım. Yukarıdakini de silelim. Şunu değiştirebiliriz. Şimdi artıya tıklıyorum. Resim eklemem gerekiyor. Bileşenlere tıkladım. Telefon diyorum. Telefonla ilgili resimler çıktı. Hazır resimler. İşime yaramaz. Cep telefonu diyeyim. Daha önce de aratmışım zaten. Bu şekilde buradan resimler çıkıyor. İstediğiniz resmi kullanabiliyorsunuz. Mesela hangisini kullanalım? Şunu koyalım hadi. Biraz sade olsun. Şöyle yaptım. Şuraya getirdim. Kenara koydum. Şimdi sim kart bulmam gerekiyor. Pin şifresi ile ilgili olduğu için pin yazalım bakalım. Ne çıkacak? Böyle istediğim şeyi bulamadım. Sim kart diyelim. Evet, sim kart resimleri çıktı. Buradan bir tane görsel seçmem gerekiyor. Ya da istersem galeri dersem telefonumdaki bir sim kart resmi varsa onu da koyabilirim. Ya da herhangi bir resmi de ekleyebilirim. Bu şekilde tamam. Buraya da diyorum ki Samsung telefon diye devam edeceğim. Ama yazı çok büyük. Bunu küçültmem gerekiyor. Şöyle üstüne tıkladım. Yazı tipi boyutu dediğiniz zaman şöyle küçültebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet şık oldu. Bunun devamını yazacağım. Devam edelim. Samsung telefon pin şifresi tire yapalım. Şöyle biraz daha genişletiyorum. Sanki yazı boyutu bir tık daha küçülse daha iyi olacak. Şöyle yaptık, tamam. Şimdi bunu üzerine gelip şöyle yerleştiriyorum. Şunu da arkaya atmam gerekiyor. Bu şekilde yaptım. Tamamdır. İsterseniz buradan farklı şeyler de ekleyebiliyorsunuz. Galeriye ulaşabiliyorsunuz. Yazı ekleyebiliyorsunuz. Yazıya da göstereyim size içeriğini. Burada farklı şablonlar var. İstediğiniz şablona göre yazı oluşturabiliyorsunuz. Şu arka planı isterseniz rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle seçebilirsem göstereyim. Rengini istersem farklı renkler yapabiliyorum. Şöyle. Yeşil güzeldi benimki ama değişimini o şekilde yapıyorsunuz. Animasyon ekleyebiliyoruz. Yazıyı mesela boyutunu, rengini değiştirebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Mesela siyah yaptık. Farklı renkler. Beyaz gayet güzeldi, dursun. Resimleri bu şekilde ekliyoruz. Yazıyı arka planda bu şekilde ekliyoruz. Bittikten sonra şurada en üstte sağ üstte bir ok işaretli simge var. İndir dediğiniz zaman size boyutunu söylüyor. Hiç değiştirmeden indiriyoruz. İndirilen resmi videonuza kapak olarak hazırlayabilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.